Hatay'ın İskenderun ilçesinde Belediye Meclisi gündemde yer alan maddeleri görüşmek üzere bir araya geldiği oturumda Başkan Mehmet Dönmez kentin geleceğine yapılacak yatırımlara ilişkin açıklamaları paylaştı.
Yapabilme
İskenderun Belediye Meclisi'nin Aralık ayının ilk oturumunda gündemde yer alan Ziraat Park içerisine bölgenin en büyük aquapark tesisi yapılacağını duyuran Başkan Mehmet Dönmez projenin detayları hakkında bilgiler verdi.
beş bin iki yüz.
İskenderun'a vatandaşların kullanacağı kalıcı eserler kazandırmak için ciddi çaba harcadıklarını ifade eden Belediye Başkanı Mehmet Dönmez bu konuda destek veren meclis üyelerine, belediye personellerine, Büyükşehir Belediye'mize ve bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Aquapark bölgenin örnek tesislerinden biri olacak, konut alanı ise deprem sonrası oluşan ihtiyacın karşılanması için zorunlu dedi.
Arkadaşlar, Aquapark projesi İskenderun'da belki de Türkiye'de örnek projelerden bir tanesi olacak. Aynı anda bin kişinin faaliyet gösterebileceği. Hani hep şunu diyorduk ya, İskenderun'da deniz var ama denize girecek yerimiz yok. İskenderun'da imkanlar dahilinde çocuklarımızın yüzme öğrenecekleri yerleri yok. Devletimizin yaptığı, Allah bin kere razı olsun, bir yüzme havuzumuz var. İkincisi de yapılıyor. Bu proje ortalama üç yüz üç yüz elli milyon T L'lik bir proje ama biz imkanlar dahilinde yapmaya çalışıyoruz. Bu projeyle ilgili Spor Toto'dan yüz elli milyon T L'lik bir hibe aldık. Çok ciddi bir hibe. Ve arkasında kalan rakamı da Büyükşehir Belediye Başkanımız sen bir başla biz de sana yardımcı olacağız diye söz verdiler. Kendileri de bu konuda destek verecekler. Aquapark'ın yapım projesiyle ilgili İskenderun'a bölgede kazandıracak çok önemli bir tesis. Maraş, Antep, Mersin, Adana, Hatay ölçeğinde böyle bir aquapark yok. Bu aquaparkı İskenderun'a kazandıracağız inşallah. Sözümüz de şu olsun, Rabbim nasip ederse Haziran ayında insanlar ilk ellerini, ayaklarını suya değdirdiği zamanda biz de aquapark projemizi hayata geçirelim. Çok hızlı da bitireceğimizi planlıyoruz. Ee, Rabbim nasip ederse yine yılbaşından önce ihaleye çıkmayı planlıyoruz. İhale hazırlıkları devam ediyor. İskenderun'umuza hayırlı uğurlu olsun. Bu gelen protokol anlaşmasıyla bununla alakalı da onaylarınıza sunuyorum. Kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun İskenderun'a.
Gündemin on ikinci maddesi.
İskenderun Belediyesi'ne ait böyle bir tapumuz yoktu. Bütün imar uygulamaları, bakanlık nezdinde yaptığımız çalışmalar neticesinde İskenderun destek olabilmek adına bakanlık tarafından yapılan bir uygulama ve bizim de uygulamaya iştirak ederek onların aldığı, işte ormanların çıkarttıkları diğer yerlerle beraber burasını uygulama projesine geçirmiş olduk. İskenderun'a böyle bir alan kazandırmış olduk. Ha bu şu değil. İskenderun'un çeşitli yerlerinde bizim tapulu mülklerimiz var. Biz bunların satışıyla ilgili yeni ürettiğimiz, sıfırdan önceden tapusu olmayan ve bizim dönemimizde üretilen, hazırdan yemeyen, hani vardır ya bir evlat gelir, hazırdaki malları alır, babasından kalan malları satar, onlar yer. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu sıfırdan bizim ürettiğimiz yeni tapu tescili olan bir alan. Bunu ürettik. Ben bu konuda da bakanlığın İskenderun'da bütçe yaratma konusunda verdiği destek için onlara da, bürokratlarına da çok teşekkür ediyorum. Konu burası. Satışı için oylarınıza sunuyorum. Tabii ki buyurun.
Kalan e, arazilerden biri ve Demir Çelik'in burayı e, sanayi bölgesi olarak belgelenen yerlerden biri. Belediyemizin burada bir tasarruf yapamayacağı düşüncesindeyiz. Yani halka hizmet edecek bir yatırım yapamayacağı düşüncesinde olduğumuz için oranın satışında biz de size katılıyoruz ve destek vereceğiz.
Teşekkür ediyorum. Etmeyenler kabul edelim. Burası çok önemli arkadaşlar. İskenderun'daki bütün vatandaşlarımızın en büyük ihtiyacı şu anda depremden sonra konut ihtiyacının giderilememesi. Yapılan TOKİ konutları yerinde dönüşümlerde toplamda yaklaşık on beş bin adet TOKİ konut üretiliyor. Hak sahiplerinin tamamı hak sahibi oluyor. Hiç şunu merak ettiniz mi? İskenderun'da kaç tane ev yıkıldı? Kaç tane bağımsız bölüm yıkıldı? Eğer yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki bin tane bağımsız bölüm yıkıldı. Bunlardan yaklaşık on beş bin tanesi devlet eliyle teşviklerle yapılıyor. Geriye kaldı yedi bin tane. Peki İskenderun'da yıllık evlenme oranlarını hiç merak ettiniz mi? Yılda kaç kişi evleniyor diye? Bileniniz var mı? Yasin Bey biz bir çıkartmıştık, iki bin beş yüz civarındaydı değil mi? Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bizim beş bin tane konut açığımız var. Şu anda depremden kaynaklı. Depremden bu yana kaç yılımız geçti? üç yılımız geçti. üç yılda da oluşan yaklaşık yedi bin beş yüz tane konut açığımız var bizim. Sadece evlilikten kaynaklı. Boşanmaları kaydetmiyorum. Dolayısıyla bizim İskenderun'da konut alanına ihtiyacımız var. Hiç kimse bizim kaşımıza gözümüze bir alanı konut alan ilan etmiyor. Bakanlıktan yaptırdık bu bir uygulamayı. Bakanlık şunu söyledi bize. Dedi ki biz araştıracağız. İskenderun'da gerçekten konutlaşmaya, yapılaşmaya yer var mı? Yok mu? İskenderun sınırları içerisinde bu konut arzına ne kadar ihtiyaç var diye bir yıl boyunca bakanlığa gittik geldik, gittik geldik. Onlar bütün verileri topladılar. Dediler ki doğru. Başkan haklıymışsın. İskenderun'da gerçekten konut arzına ihtiyaç var. Bu alanı kırk beş bin metrekareyi iki emsalli konut alanına çevirdi. Peki burada kaç tane konut sığacak? Ortalama bin adet konut arzından bahsediyoruz. Eğer bu alan konut alanına dönüşürse tam bin adetlik konut arzından görüşüyoruz. Peki biz bu alanı ne yapacağız? Görüştüğümüz Vakıflar Bölge Müdürlüğü var. Vakıflar Bölge Müdürlüğü de burayı satın almaya niyetli. Onlar Green Park'ta yaptıkları gibi konut alanına çevirecekler. Bir kısmını vakıf eliyle kiraya. Bakın çok önemli arkadaşlar. Vakıf eliyle uygun kiraya, Bir kısmını da müteahhite kat karşılığına verip yine konut arzına destek olacaklar. Bunun tabii ki belediyeye bütçesel anlamda çok ciddi gelir alacak. Aslında deyim yerindeyse bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Hem İskenderun'da kira yüksekliğinden dolayı konut arzını sağlamış hem de karşılığında iki bin yirmi altı bütçesinde kullanılacak bir bütçe oluşturacağız. Ben arkadaşlar konuşurken şunu yapıyorum. Not almışım. Mevcut Plan Bütçe Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız var. Gelirimiz belli, giderimiz belli. Her ay elli milyon açığımız var. Bu İskenderun'da sağlık ocağının yapılmasına yerine yeşil alan diye karşı çıkan bir düşünce ekolünün buraya evet demesini beklemiyorum. Ben her seferinde bunları satışa getireceğim. Sizler de vicdanınızla karar vereceksiniz. Burası meclis. Bakın ben bunu şunu yapabilirdim bugün. Filiz Hanım'ın acil işi çıktığı için gelmedi. Ben oylamadan başkan olarak çekebilirdim, çekmedim. Buradaki konuşmaları İskenderun'un geleceğiyle ilgili kimlerin nasıl karar verdiğini herkesin bilmesi lazım. Siz doğru söylüyor olabilirsiniz, ben yanlış söylüyor olabilirim. Ama bu takdir İskenderun halkının. Gidin kiracı arkadaşlara sorun. Vakıfların yaptığı ucuz kirada oturmak istiyor mu, istemiyor mu? Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler bir oylamayı sunun, daha sonra konuşursunuz. Demeyenler sayalım arkadaşlar. Başkanım. Ha, bu tebrik ediyorum İskenderun'un kalkınmasına bir kez daha vurdukları için. Bu benim kendi görüşüm. Ben arkadaşları tebrik ediyorum. İskenderun'daki fakir fukara her gün bizi görüp de konteynerlerde yaşayan sosyal konut ne olacak, kiraya çıkacak ev bulamıyoruz diyen arkadaşların konteynerde kalmalarına mahkum ettikleri için ben teşekkür ediyorum. Önümüzdeki altı ay boyunca belki işçilerimizin maaşı ödenmez, belki o çocuklar evine, babalar evine ekmek götüremez, kiralarını ödeyemezken bu vicdan rahatlığıyla oturdukları için ben arkadaşları tebrik ediyorum. Görüşlerine de saygı duyuyorum. Diğer gündem maddesine geçiyoruz.